Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün kabaklı bir ekmek yapacağız. Ekmek de diyebiliriz, poğaça da, artık ne dersek diyelim ama yumuşacık pamuk gibi, çok da lezzetli. Hemen yapımına geçelim. iki yüz elli gram kadar kabaklarım var. Kabağımı bal kabağı, normal bir kabak. Ee, kabakların ee, kabuklarını soydum, ayıkladım, temizledim ve küp küp doğruyorum. Şimdi ilk aşamada kabaklarımızı ilk önce pişireceğiz. E, kabaklarımızı püre yapacağız. O püreyi e, hamurumuz için kullanacağız. Şu kabakların üzerindeki yeşil kısımlarını çok fazla kullanmayacağım. Çünkü rengini bozmasını istemiyorum. Alabildiğiniz kadar üst yeşil kabuklarını e, alabilirsiniz. Evet, şimdi doğranmış kabaklarımı tencereye alıyorum. Üzerini geçecek kadar su ekledim. Hemen haşlıyorum. İyice yumuşayana kadar haşlıyoruz kabaklarımızı. Haşladıktan sonra da blenderla püre haline getiriyoruz. Eğer suyu az gelirse size biraz daha su ekleyin. Yani kabaklarımın rengi güzel olsun istediğim için e, çok fazla su eklemedim. O yüzden e, suyu az tuttum. Hemen hamurunu yapmaya başlayalım. Yarım su bardağı su, e, yarım paket yaş maya, bir su bardağı sütle bu karışımımızı güzelce mayamız yumuşayana kadar, eriyene kadar karıştıralım. Su ve sütümüzün ılık olmasına dikkat edelim ki mayalanma işlemimiz başarıyla sonuçlansın. Bir çay bardağı e, sıvı yağ var. iki tatlı kaşığı veya üç tatlı kaşığı kadar şeker, bir dolu tatlı kaşığı tuz ve e, püre haline getirmiş olduğum kabaklarım var. Yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar oldular. Onları da ekliyorum. Hemen hamurumuzun renginin ne kadar değiştiğini göreceksiniz. E, bu tarifi hazırlarken çok seviyorum. Çünkü rengi çok güzel oluyor. Çok farklı. E, beni mutlu ediyor. Yani bu rengi görmek de, hani renkli bir hamur yoğurmak da beni mutlu ediyor. Gıda boyası kesinlikle hiçbir e, yemeğimde, yaptığım bir şeyde kullanmıyorum. E, o yüzden hani böyle meyvelerden, sebzelerden olan renkli şeyleri çok seviyorum. Şimdi kontrollü bir şekilde un kullanarak elimize yapışmayacak yumuşaklıkta yumuşacık bir hamur yoğuruyoruz. Bu hamurumuzun içerisinde yumurta yok. Yumurta kullanmayacağız. Elimize biraz yapışabilir. O yüzden kontrollü kullanalım unumuzu ve hamurumuzun yumuşak olmasına dikkat edelim. Bu ölçü için ben yedi su bardağı, yedi yedi buçuk su bardağı arası un kullandım. Ama kontrollü kullanın, hani az veya çok gelebilir. Yarım saat dinlendirdim kapalı bir ortamda. Hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi çok da güzel kıvamlı bir hamur oldu. Tezgahımızın üzerine hafif unlayarak hamurumu tezgaha aktarıyorum.
Dediğim gibi içerisinde katı yağ yok, yumurta yok. Biraz hafif yapışabilir elinize ama, e, çok fazla değil. Böyle hafif un kullanarak, e, hazırlama işlemini yaparsanız işiniz kolaylaşır. Evet, hamurdan hamurlarımı bezeler haline getirdim. Çok küçük yapmayın, büyük büyük olsunlar ki ekmeklerimiz daha güzel olsun. E, hatta benim yaptığımdan daha da büyük yapabilirsiniz onları. E, hiç problem olmuyor. Ve bu şekilde katlama işlemini iple bir, e, normal bildiğimiz tülbent ipiyle veya bu poşetleri bağlanan iple, elinizde ne varsa o şekilde bir iple bağlayabilirsiniz. Bezelerimizi hazırladık. Uzunca bir ip kesiyorum. Gördüğünüz gibi ipi önce altına koyuyorum. Sonra bu şekilde katlıyorum. Ters çevirerek tekrar katlıyorum. Ters çevirerek tekrar ve düğüm atıyoruz. Zor gelebilir size ilk başta baktığınız zaman, inanın hiç zor değil. Çok zevkli, hazırlaması da çok zevkli. Yani çok küçük küçük olurlarsa bezeleriniz ve bu ekmekleriniz çok güzel olmuyor. O yüzden, e, biraz büyük büyük olmasına dikkat edin. Özellikle kahvaltılarda sıcak sıcak çok sevdik. Biz çok, e, çok güzel oluyor. Renkli olarak da sofralarınıza, misafiriniz geleceği zaman da, e, sofralarınıza renk katacağını düşünüyorum bu tarifin. Arzu ederseniz peynirli de yapabilirsiniz. Ben sadesini yaptım. E, bu şekilde hazırlayarak bezelerinizin içerisine peynir koyabilirsiniz. Üzerlerine hiç yumurta sürmeyeceğiz. Ve bu şekilde bütün bezelerimi hazır ettim. Şimdi tepsiye yerleştireceğim. Ve tepsiye yerleştirdikten sonra arkadaşlar yirmi dakikada tepsi mayası verdim. Üzerlerine hiçbir şey sürmedik ve ekmeklerimi pişirdim. Gördüğünüz gibi üzerlerinde yumurta da yok. Çok fazla kızartmayın. Çok fazla, e, yumurta olmadığı için üzerlerine çok fazla kızarmayacak. Zaten çok kızarsa da renkleri ve özellikleri gider. O yüzden, e, ilk önce iki yüz dereceli fırına gönderdim. İyice kabarttım. Kabarttıktan sonra fırınımı yüz seksen dereceye aldım. Ve, e, piştikten sonra fırınımı kapattım. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık, poğaça gibi, ekmek gibi, artık adını siz ne derseniz, ama şahane bir lezzeti var. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kabak sezonu bitmeden farklı bir tarif hazırlamanızı tavsiye ederim. Malzeme listesini videomun alt kısmında belirteceğim. Oradan bakabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.